Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda sizinle beraber Isparta'nın o çok meşhur olan Kuyucak Köyü'nü, diğer herkesin bildiği yönüyle Lavanta Kokulu Köyü'nü beraber gezmeye çalışacağız. Şu an köye doğru giriş yapıyoruz. Bu köyde, Lavanta Kokulu Köy'de birçok lavanta bahçesini, farklı renkleri, güzellikleri sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Şöyle alana baktığımız zaman burası dağlık arazilerin ortasında kalan e, bir bölge. Aynı zamanda bu bölgede birçok lavanta bahçesiyle karşı karşıya kalacaksınız. Şöyle kameramı çevirdiğim zaman görüyorsunuz. Biraz sonra da içlerinde olacağız. Birçok lavanta bahçesi şu an tam karşımızda. Lavantanın renklerini görüyorsunuz. Şu an bulunduğumuz bölge Isparta ili Keçiborlu ilçesine on iki kilometrede bulunan bir mesafe. Bu mesafede birçok lavanta bahçesi var. Türkiye'den birçok yerli turistin, yerli halkın ziyaret ettiği en önemli alanlardan bir tanesi. Biraz sonra biz bu bahçenin içerisine girerek, daha doğrusu bu bahçelerin içerisine girerek sizlere daha güzel resimleri, daha güzel anları paylaşmaya çalışacağız. Burası Kuyucak Köyü. Isparta'nın Keçiborlu ilçesine yaklaşık olarak on iki kilometre uzaklıkta olan e, bir köy. Hemen köyde şurada karşımızda o çatılarını gördüğünüz, cami minaresini gördüğünüz yerin ismi de Kuyucak Köyü. Şu an lavanta bahçelerinin içerisindeyiz. Lavanta çiçekleri e, mor bir renkte açıyor ve üzerinde o kadar çok sayıda arıyı barındırıyor ki ben de şöyle videomu yakınlaştırdığım zaman göreceksiniz. Üzerinde birçok arıyı rahatlıkla görebilirsiniz. Lavanta bahçeleri bu şekilde aynı hizada ekilen e, bahçe türleri aslında baktığınız zaman. Etrafımı şöyle videomu, kameramı yavaş yavaş döndürdüğüm zaman göreceksiniz ki e, burası ciddi anlamda e, lavantanın ekimi yapılan, tarımı yapılan, aynı zamanda ticarete dökülen bir bölge. Her tarlanın, her bahçenin içerisinde gelen insanların ziyaret amaçlı e, seyir terası olarak kurulan bölgeler var. Biraz sonra videomuzda öyle alanlarda da ulaşmaya çalışacağız. Şu an e, kameramız görüyorsunuz uzak bölgede e, Burdur ilçesinin Burdur ilçesine yakın olan bir göl var. O göl e, tam karşımızda. Karşımızda gördüğünüz o büyük şehir de Burdur şehri.
Burası Burdur ile Isparta iline çok yakın bir bölge. Lavanta kokulu köy olarak bilinen bölge. Şöyle lavantaya tekrar yakınlaşalım. Arılar bu şekilde buradan aldığı besinlerle tozlaşmayı sağlıyorlar. Evet. Lavanta kokulu köy. Bu şekilde çok sayıda bitki karşımızda. Evet, renk standart. Her yerde aynı rengi rahatlıkla görebilirsiniz. Buradaki bahçe görüntüleri hep böyle. Lavanta kokulu köyde birçok lavanta bahçesine ulaşmak için böyle tali yollardan içeri giriyorsunuz. Bahçelere ulaşıyorsunuz. O bahçelerin içerisinde de sizlere sunulan birçok imkanla karşı karşıya kalıyorsunuz. Yeme içme alanları, gözleme alanları, kafeteryalar, çay bahçeleri rahatlıkla burada saatlerce vakit geçirebilirsiniz. Bugün çok serin bir gün, güzel bir gün, çok sıcak yok. Burası bazı günlerde tabii ki güneşin altında olduğu için sıcak etkisi yaratabiliyor. Şimdi bahçelerin içerisinde yavaş yavaş araçla ilerlerken sol taraftaki güzelliği görüyorsunuz. Lavanta bahçelerinden geçiyoruz. Hemen sol tarafımızda böyle dinlenmek amaçlı kurulan e, çardakları, yerleri görüyorsunuz. Biz de biraz sonra en ileri bölgede bulunan bölgeye doğru ilerliyoruz. Orada güzel bir seyir terası var. Lavanta bahçelerin içerisinde fotoğraf çekme alanları var. Onları da fark ediyorsunuz. Evet. Bahçenin kenarından bu şekilde böyle tali yollardan ilerliyoruz. Ve tam karşı bölgemizde bir tane çadır alanı var. O çadır alanının olduğu bölgeye doğru ilerliyoruz. Buradan çok güzel aynı zamanda panoramikte bir manzara var. Şu an bulunduğumuz tesis Lavanta ve Ötesi panoramik çadıra geldik. Bulunduğumuz bölgede lavanta bahçelerinin içerisine kurulmuş bir tesis. Bu tesis insanlara yeme içme hizmeti veren bir tesis aynı zamanda. Şimdi panoramik olarak biraz seyir zevki almak için şu görünen merdivenin en üstüne çıkacağız. Evet, lavanta bahçelerini kızlarımla beraber geziyoruz. Ayşe Sare, lavanta bahçesini nasıl buldun?
Güzel.
Güzel, renkli değil mi?
Hı hı.
Çok renkli. Birçok bölgede görüyorsunuz lavanta bahçeleri. Kameramızı şu şekilde yavaş yavaş döndürdüğümüz zaman bölgenin hemen hemen her bölgesinde bu tarlaları görüyorsunuz.
Bu tarlaların ortasında fotoğraf çekim alanları yapılmış. Tam karşıda fark ediyorsunuz. Panoramik fotoğraflar. Tabi bu sene turist azlığından dolayı biraz daha bölgeye yeterince ilgi gösterilmemiş. Evet, şu şekilde birçok nostaljik alanlar, bisikletler, at arabaları, salıncaklar, panoramik çadırlar. Ben daha önce buraya gelmiştim. Aynı tesiste hizmet almıştım. Sizlere de burayı tavsiye ederim. Yukarıdan göründüğü gibi tam karşımızda Burdur şehrinin hemen yanındaki Burdur Gölü'nü görüyorsunuz. Çam ağaçları, ormanlıklar ve bölgede gezmek için, hizmet almak için gelmiş insanlar. Lavanta bahçelerinin içerisinde böyle büyük salıncaklar. Bu salıncaklar bu renkli bahçenin içerisinde çocuklar için zevkli alanlar, zevkli anlar geçirmelerine ciddi anlamda fayda gösteriyor. Evet, lavanta bahçelerini gezerken, dolaşırken tam karşımızda bir tane uçak dikkatimizi çekiyor. Uçak Isparta Havalimanı'na inmek için yavaş yavaş alçalmaya başlıyor. Evet, bölge gerçekten insanların renkli anlar, renkli zamanlar geçirmeleri için güzel bir bölge olduğunu düşünüyorum. Yolu Antalya'ya doğru gelen, Isparta'ya doğru düşen her kişinin, herkesin bu bölgeyi en az bir defa görmesini ciddi anlamda tavsiye ederim. Lavanta bahçeleri renkli. Evet. Bu şekilde. Tabii bu lavanta bahçelerini Fransa'da olduğu örnekle dünyaya ve Türkiye'ye çok iyi pazarlamak için bahçeler arasında böyle görsel objeler de kullanılmış. Ee, karşımızda bir at arabası. Bu at arabası da fotoğraf çektirmek isteyenler, isteyen insanlar için uğrak alanı olarak karşımıza çıkıyor. Herkes lavanta bahçelerinin içerisinde farklı anılar biriktirmek için bu bölgeyi ziyarete geliyor. Fatma Nisa nasıl kızım?
Çok güzel.
Evet. Bu renkli bahçenin içerisinde sallanmak da çok güzel değil mi?
Evet.
Evet. Bu gezi ve seyahat videolarımızda kızlarımızla beraber geziyoruz. Onlarla beraber renkli anlar, renkli anılar biriktirmeye devam ediyoruz. Bugün de Isparta'nın Kuyucak bölgesinden sizlere çekim yapmaya çalıştık. Umarım çekim yaptığınız bu bölgeyi siz de beğenmişsinizdir. Yolunuz bu bölgeye düşerse sizlerin de ziyaret etmenizi tavsiye ederim.
Isparta'ya ait e, daha fazla doğal güzellikler de var. Onları da ilerleyen zamanlardaki videolarımızda sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. E, bugün size lavanta bahçesinin içerisinden seslenme yaptım. Sizlere tanıtım yapmaya çalıştım. Diyorum ki sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın, güzel günleriniz olsun.